Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Erselehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu ale dini kulli ve kefa billahi şehida ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Musa Aleyhisselam'ın kıssasını almaya devam ediyoruz. Bugünkü sohbetimizde alacağımız ayetler biraz sonra size tilavet edeceğim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim min hemzihi ve nefhihi ve nefzihi. فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ آيَاتُنَا مُبْصِرَةً قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُب۪ينٌ. Musa Aleyhisselam bildiğiniz gibi son okuduğumuz ayet-i kerimelerde Allahu Teala iman eden İsrail oğullarının Musa Aleyhisselam'ın etrafında, Harun Aleyhisselam'ın etrafında belirli evler edinmesi, oraları mescid edinmesi, namazgah edinmesiyle ilgili ayetleri almıştık. Ondan sonra <clears throat> tekrar Musa Aleyhisselam'ın Firavun ve onun hanedanını, onun kavmini Allahu Teala'ya davete devam ediyor. Bu okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ آيَاتُنَا مُبْصِرَةً, yani açık açık ayetlerimiz onlara geldiğinde قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُب۪ينٌ, kuşkusuz ki bu açık bir sihir. Bununla kastettikleri ise Allahu Teala'nın o mucizeleri, el mucizesi olsun, asa mucizesi olsun, sonra Musa Aleyhisselam'ın o kavme gösterdiği bir takım kurbağadan olsun, tufandan olsun, çekirgeden olsun, kandan olsun, diğer mucizelerin hepsini Allahu Teala burada kastediyor. Onlara ayetlerimiz açık ve aleni olarak geldiğinde bunlar sihirdir diyorlar, reddediyorlar.
وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا. وَجَحَدُوا بِهَا, yani bu mucizeleri inkar ettiler. وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا. Yani yeryüzünde zulmederek, yücelik taslayarak, her ne kadar nefisleri onun kesin Allah'ın mucizeleri olduğunu bilse de, ona kanaat etse de, yeryüzünde zulüm çıkararak ve üstünlük taslayarak onları inkar ettiler. Bile bile onları inkar ettiler diyor ayet-i kerime. Yani وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ, onların nefisleri, onların kalpleri, onların Allah tarafından gönderilen birer mucize olduğunu kesin kes bilmesine, inanmasına rağmen yeryüzünde büyüklük tasladıkları için, yeryüzünde müstekbirlik ettikleri için reddettiler. Her ne kadar kalpleri onların Allah tarafından fiili olarak gerçekleştirilen mucizeler olduğunu bilse de. Şimdi burada Allahu Teala'nın bu ayeti kerimesinde iyice düşünülmesi gerekiyor. Üzerinde iyice durulması gerekiyor. Yani bu bütün insanlık içerisinde Allahu Teala'nın nebileri ve rasulleri kavimlerine gelip de onların iman etmesi için ne kadar harikulade mucize göstermiş olsa bunu bir beşerin muktedir olamayacağı, bir beşerin buna güç yetiremeyeceğini ve bunun mutlaka Allahu Teala tarafından olduğunu insanlar biliyor. İçinde bunu seziyorlar. Yani kalpleri buna mutmain oluyor. Ancak yeryüzünde tasladıkları o büyüklük ve zulüm bunların iman etmelerine engel oluyor. Bunların gerçekten de bunlar Allah tarafından deyip boyun büküp ona iman edip teslim olmalarına engel oluyor. Yeryüzündeki bu zulüm ve ulu, yani bu iki sıfatı kullanıyor Allahu Teala burada da. Yani yeryüzündeki zulümleri ve üstünlük tasladıkları için bunu reddettiler, inkar ettiler. Yoksa bunların kalpleri bunun gerçekte Allahu Teala'nın birer ayeti olduğunu biliyor. Buna kesin inanıyor. Ama bunu itiraf etmiyorlar. Geçen şeyimizde de tevhid ve akide dersimizde de bununla ilgili bir şey söylemiştim. İnsanlık tarihi içerisinde imanlarına mucizeyi şart koşan insanlar gerçekte o mucizeden sonra iman etmiyor.
Yani sen bana şunu gösterirsen, şunu yaparsan ben iman edeceğim diyen bir topluluk, Nebisine bunu şart koşan bir topluluk, o mucize tahakkuk ettikten sonra iman etmiyor. Burada da Allahu Teala ona yine işaret ediyor. Fenzur keyfe kâne âgıbetul mufsidîn. Fesatçıların sonunun nasıl olduğuna sen bir bak. Yani fesatçıların yeryüzünde orayı ifsad edip fesat çıkaranların akıbeti, neticesi nasıl oldu ona bir bak. وَنَادَى فِرْعَوْنُ ف۪ي قَوْمِهِ قَالَ يَا قَوْمِ أَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِصْرَ وَهَذِهِ الْاَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي اَفَلَا تُبْصِرُونَ. Firavun kavmi içerisinde onlara seslenerek, ey kavmim, bu Mısır beldesinin mülkü, hükümranlığı benim değil mi? Bakın şu nehire, şu Nil nehrine. Benim ayaklarımın altında akmaktadır. Bunu siz görmüyor musunuz dedi. Firavun işte biraz önceki ayette geldiği gibi yücelik tasladığı için üstünlük, insanlara kendisinin üstün olduğunu, bu vehamete kapılıp, bu zanna kapılıp kendisini onların hakimi zannettiği için diyor ki ben şu Mısır'ın mülkünün tamamı bana ait. Onun maliki benim. Onun kralı benim. Onun tasarrufu benim elimdedir. Hatta şu gördüğünüz nehirler de benim ayağımın altında akmaktadır. Ona bana. O da benim. Siz bunu görmüyor musunuz? Yani benim konumumu, bu ülkedeki konumumu, neye malik olduğumu görmüyor musunuz? Kendisini bu şekilde tanıttıktan sonra em ene hayrun min hâzellezî huve mehin, şu zayıf biçare mi hayırlı yoksa bu mülkün sahibi olan ben mi hayırlıyım? Yani bu beldede ben mi sizin için daha hayırlıyım yoksa şu zayıf, mehin kelimesinin bir zayıf manası var, bir de zelil manası var. Şu zelil diyor Musa Aleyhisselam'a. Şu hakir bir insan var ya diyor. Bir de bu manası var mehinin. Çünkü ehane kelimesi alçaltmak manasına gelir. Birçok ayet-i kerime Allahu Teala bu fiille sıfatlıyor. Azabun muhin, kişiyi alçaltıcı, zelil hale getirici azap manasına geliyor. Burada o kelimeyi Musa Aleyhisselam için kullanıyor. Ey kavmim diyor.
Benim halimi siz biliyorsunuz. Mısır'ın hakimiyim ben. Oranın mülkü bana ait. Hatta oranın nehirleri de yine benim ayaklarımın altında akmakta, bana ait, benimdir. Ben böyleyken, konumum bu iken ben mi hayırlıyım bu ülkede yoksa şu mehin mi, şu zayıf, çaresiz insan mı daha hayırlı? وَلَا يَكَادُ يُب۪ينَ Her neredeyse konuşmasını da ifade edemiyor. Yani anlaştıramıyor. <clears throat> Bununla kastı Musa Aleyhisselam'ın dilinde olan şey kekemelik. Diyor ki konuşmayı bile ne beceremiyor. Yani düzgün bir konuşması bile yok. Bu kadar gariban bir insan. O mu hayırlı? فَلَوْلَا اُلْغِيَ عَلَيْهِ اَسْوِرَةٌ مِنْ ذَهَبٍ. Eğer diyor o gerçekten de Allah tarafından gönderilen bir nebi ise ona diyor altından bilezikler verilmeli değil miydi madem Allahu Teala tarafından vazifeli, görevli? فَلَوْلَا اُلْغِيَ عَلَيْهِ أَسْوِرَةٌ مِنْ ذَهَبٍ. Altından bilezikler ona verilmeli değil miydi? Hibe edilmeli değil miydi? اَوْ جَاءَ مَاهُ الْمَلَائِكَةُ مُقْتَرِنِينَ. Onun davetini, nübüvvetini ispat eden, onunla birlikte ona arka çıkan, yardım eden melekler onunla beraber gelmeli değil miydi? Gerçekten bu doğru söylüyorsa. فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَتَاؤُوهُ. Kavmini bu şekilde aldattı, kandırdı. Onlar da ona itaat ettiler. Onlar da ona itaat ettiler. Şimdi birçok peygambere bu şekilde, yani onunla beraber melek gelmeli değil miydi? Onun efendime söyleyeyim şunu olmalı değil miydi? Bunu olmalı değil miydi? Kur'an-ı Kerim bütünlüğü içerisinde zikrediliyor. Mesela bunların son halkası olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme de aynı şey söyleniyor. Furkan suresinde bakın Allahu Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kavminin kendisine neler söylediğini bize naklediyor. Ve kâlû mâ li hâzâ rasûli ye'kulü ta'âme ve yemşî fil esfâk. Bu Rasule ne oluyor ki? Yemek yiyor, sokaklarda yürüyor. Levlâ unzile aleyhi melekun feyekûne mâhu nezîrâ.
Onunla beraber bir melek olmalı değil miydi? Onunla beraber davet çalışmasına katılacak. Onunla beraber halkı inzar edecek. Halkı inzar edecek, uyaracak. Onunla beraber bir melek olmalı değil miydi? Ev yulga ileyhi kenzun, yahut onun bir hazinesi olmalı değil miydi? Ev tekune lehu cennetin ye'kulu minha, veyahut da onun büyük bir bahçesi içerisinden yiyeceklerini devşirdiği, yediği, içtiği bir bahçesi olmalı değil miydi? Ve dediler ki zalimler diyor akabinde ayet, ve kâlet zâlimûne in tettebiûne illâ raculen mesûrâ. Siz sadece ve sadece büyülenmiş bir adama tabi oluyorsunuz. Siz sadece büyülenmiş bir adama tabi oluyorsunuz. Yani bütün kavimlerin peygamberlerine, rasullerine onu inkar, onu o toplum içerisinde itibarsızlaştırmak için iddia ettikleri, talep ettikleri, istedikleri şey bu. فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ, yani kavmini aldattı bu ifadelerle. فَاَتَاؤُهُ, onlar da ona tabi oldular çünkü onlar akılları olmayan bir tabi. Akılları, düşünceleri, tartacak efendime söyleyeyim muhasebeleri, muhakemeleri olmadığı için hakkın, doğruluğun, güzelliğin zenginlikle ilişkili olduğunu zannettiler. Mal varlığıyla alakalı olduğunu sandılar. Zavallılar. Çünkü innehum kânû kavmen fâsıkîn, çünkü onlar yoldan çıkmış bir toplumdu. Allahu Teala'nın nitelemesiyle. Firavun'un kavminden bahsederken innehum kânû kavmen fâsıkîn, kuşkusuz ki onlar Allahu Teala'ya itaatten çıkmış, Allahu Teala'ya itaati hiçe saymış, yoldan çıkmış bir toplum idi. Fetteba'u emra Firavun. Onlar Firavun'un emrine itaat ettiler. Yani Firavun'un kavmi, Firavun'un hanedanı, Firavun'un emrine ittiba etti. وَمَا emru firavune bireşid. Oysa ki Firavun'un işi, emri makul bir emir değildi. Yani aklı selim bir yol göstericiliği yoktu onun. Onun sırat-ı mustakime ilettiği bir emri yoktu.
Yakdumu kavmehu yevmel kıyameti fe evredehumun nar. Kavminin önüne geçecek. Kıyamet gününde kavminin önüne geçecek ve onları ateşe sürükleyecek, götürecek, ulaştıracak. İşte onun rehberliği bu. Ayet-i kerime yakdumu kavmehu yevmel kıyame. Kıyamet gününde kavminin önünde onlara mürşitlik edecek, onlara rehberlik edecek. Fe evredehumun nar. Onları ateşe ulaştıracak. Ateşe getirecek. Ve bi'sel virdül mevrud. Onların ulaşacakları, varacakları yer ne kötü bir yer. Çünkü onların rehberi Firavun. Hani bizim dilimizde çok güzel bir ifade var ya, kargayı veli edinen, mürşid edinen kimse nereye gidecektir? Varacağı yer neresi? Yani kargayı delil eden, kendisine delil edinen kimsenin varacağı yerine çöplük ve leş. Leşlerin olduğu yer. Firavun'un imamlığında insanların ona ittibasıyla ulaşacakları yer neresi? Ateş. Allahu Teala diyor ki yaktumu kavmehu yevmel kıyame. Kıyamet gününde kavmini önüne geçecek fe avradehumun nar. Onları ateşe ulaştıracak, getirecek. Ve bi'sel virdül mevrud. Ne çirkin bir ulaşma yeri. Ulaşma yeri, varacakları yer ne çirkin. Ve utbi'u fi hâzihi la'ne. Bu dünyada lanete tabi kılındılar. Ve yevmel kıyame, kıyamet gününde de. Bundan dolayı onlar hem dünyada hem de ahirette lanete müstahak oldular. Bu lanet onlara bağış olarak ne kötüdür. Ve kâle Musa Rabbena inneke âteyte firavune ve mele'ehu zineten. Musa baktı ki Firavun yola gelmiyor. Yola gelmiyor. Yani davet artık tıkandı. Çaresiz hale geldi. Davet tıkandı. Ne diyor Musa? Ve kâle Musa Rabbena inneke âteyte firavune ve mele'ehu zineten ve envâla. Musa dedi ki ey Rabbimiz, kuşkusuz ki sen Firavun'a ve onun ileri gelenlerine dünya metaını yağdırdın. Dünyayı onlara amade kıldın. Onlara altından, gümüşten, değerli nesnelerden bir sürü mal verdin.
Bu dünya hayatında. Rabbena liyudullu an sebilik. İşte bundan dolayı onlar Firavun ve hanedanı insanları senin yolundan saptırıyor. Sen bu dünyayı onlara verdin de dünyanın bütün metaını, bütün zenginliğini, bütün servetini onlara bahşettin. Onlar bundan dolayı şükredeceği yerde kullarını senin yolundan alıkoyuyor. Onları saptırıyor. Sana kulluk ettirmiyor. Rabbena mis ala envalihim. Öyleyse ey Rabbim onların mallarını yok et. Helak et onların mallarını. Veştut ala kulubihim. Onların kalplerini daralt, sıkıntı sok, sıkıntıya sok onların kalplerini. Fela yu'minu hatta yaravul azabel elim. Çünkü onlar elim azabı görünceye kadar, tadıncaya kadar sana iman etmeyecekler. Senin yoluna sülûk etmeyecekler. Beddua ediyor Musa aleyhisselam artık. Çare bitiyor. Davet tıkanınca beddua ediyor. Aynen Nuh aleyhisselam'da da öyle olmuştu. Diyor ki Musa aleyhisselam, ey Rabbim sen bunlara dünyayı verdikçe, saltanatı verdikçe, mülkü verdikçe, dünya zinetini onlara bahşettikçe onlar buna şükredip, hamd edip sana kulluk edeceğine tam tersi oluyor. Hem iman etmiyorlar, hem azgınlık yapıyorlar, hem de iman edenlerin yoluna engel çıkartıyorlar. Öyleyse onların mallarını yok et ve kalplerine darlık ver. Sıkıntı ver. Çünkü bunlar elim azabı görünceye kadar sana iman etmeyecekler. Burada elim azapla kastedilen dünyadaki mallarının ellerinden gitmesi veya gönüllerine bir sıkıntının, bir ağır bir baskının gelmesi. Bu şekilde de tefsir ediliyor. Hangisi doğruysa artık. İsterse bazı alimler de kıyamet azabı ile tefsir ediyorlar. Hangisi doğruysa bilemiyoruz artık onu. Kâle kad ucibet davetukuma. Allahu Teala Musa ve Harun Aleyhisselam'a nida ediyor. Sizin davetinize icabet edildi. Yani duanız kabul edildi. Festekîmâ. O halde siz din üzere istikamet, dosdoğru olun. Mustakim olun. Din üzere benim gönderdiğim emirler ve yasaklar, risalet üzere siz artık bundan sonra istikametli olun. وَلَا تَتَّبِعَانِ سَب۪يلَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Bilmeyen kimselerin yoluna tabi olmayın asla.
Yani siz neyi emrettiysem onu yerine getirin. Neyi size yasak ettiysem ondan ictinab edin. Kaçının, kaçının. Sakın ha sakın bilmeyen cahillerin yoluna sülûk etmeyin. Onlara ittiba etmeyin. Çünkü onlar sizi doğru yoldan alıkoyar, doğru yoldan saptırır ve sizi de kendileri gibi cahillerden eder buyuruyor. Bugünlük sohbetimiz bu kadar olsun inşallah.